Şu işe yaramaz Ayşe olmasaydı İpek belki naz yapmazdı. Bana yanaşırdı. Ama o pis koca karı gebersin ondan kurtulsun. Nereye gidiyorsun? Sana nereye gidiyorsun dedim.
İpek bu evden gidiyor. Bir daha da gelmeyecek.
Senin bu evden ancak ölün çıkar İpek.
Çekil önümden.
Artık ikinizle de açık açık konuşmanın zamanı geldi. Benim sözümden bundan sonra dışarı çıkmak yok.
Çek ellerini, dokunma bana.
Canım ne zaman isterse o zaman dokunacak.
Aa, bırak kızımı!
Ne yapıyorsun lan sen? Sen bana karşı mı geliyorsun lan? Ha?
Evet, karşı geliyorum. Ne olacak ha?
Nasıl karşı geliyorsun lan? Ha?
Bırak ağzımı ya.
Ha?
Çekil diyorum üstümden.
Çoktan hak etti bunu. Keşke daha önce yapsaydım. Hapislerde yatmak umurumda bile değil.
Ah, gel İpek gel. Ben de seni bekliyordum.
Özür dilerim, geç kaldım.
Sorun değil, sorun değil. Sen şimdi burada otur bekle beni. Misafirlerimiz var, onlarla ilgilenmem gerekiyor. Ben birazdan gelirim. Hadi.
Annemi aramam lazım. Yok yok. En iyisi annemin beni aramasını beklemek. Benden sonra olanları duymaya cesaretim yok.
Uzun zamandır kullanılmıyor. Ama artık bu gecelik idare edin de yarın bir hale yola koyarız.
Aa, olsun olsun. Hallederiz biz.
Sabah kahvaltı için eve gelin. Eğer açsanız şimdi hemen bir şeyler göndereyim.
Yok yok, aç değiliz.
Tamam. O zaman iyi geceler.
Gör anne. Gör bak. Babama duydukları minnet borcunu nasıl ödüyorlar. O Cem pisliği olmasaydı ben o Selda'ya yapacağımı biliyordum. Yıkardım burayı başına. Ama neyse. Şuna bak, leş gibi.
Annem. Anne?
İpek, kızım, vardın mı oraya?
Evet anne geldim. Ben de seni arayacaktım. Nasılsın?
İyiyim, sen beni merak etme.
Yo.
Nasıl olacak? Domuz gibi maşallah. Sen kafasına vurduktan sonra birkaç dakika yerde kaldı. Sonra ayağa kalktı, bana saldırmaya çalıştı. Allah'tan öyle sarhoştu ki sızıp kaldı. Ah, iyi ki sarhoştu. Yoksa ne yapardık?
Saldırıyor muydu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.